Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bugün elimizde adeta manevi bir mikroskop var ve insan ruhunun en derin katmanlarına doğru bir yolculuğa çıkacağız. Kaynağımız Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin Asa-yı Musa eserinden kısacık bir paragraf. Ama inanın bu birkaç satır sanki bir hazine haritası gibi. İnsan denilen bu karmaşık varlığın içindeki o gizli odaları, bitmek bilmeyen arzuları, en temel açlıklarını önümüze seriyor. Görevimiz de bu haritayı adım adım takip ederek kendimizi yeniden keşfetmek.
Kesinlikle öyle. Bu metin insanın kendine dair o basit, düz tanımını alıyor ve sanki bir kristal prizmadan geçirir gibi parçalıyor. Ve bir anda karşımıza tek bir varlık değil, birbirine bağlı sonsuz alakalar, ebediyete uzanan arzular ve her biri farklı gıdalarla doymak isteyen manevi midelerden oluşan baş döndürücü bir spektrum çıkıyor. Bu, insanın ufkunu çizen ve onu sıradan bir canlı olmaktan ayıran ilk ve en temel fırça darbesi.
O halde o ilk fırça darbesinden başlayalım. Metin, insan, sair hayvanata muhalif olarak diye başlıyor. Yani diğer canlıların aksine. Şimdi bu aksinelik, bu farklılık ilk bakışta sadece akıllı olmamız gibi geliyor. Ama Risale-i Nur'un genel mantığına bakınca bu ifadenin çok daha derin bir anlamı olduğunu seziyor insan. Bir hayvanın ilgi alanı, yuvası ve en yakın tehlikelerle sınırlıyken biz neden binlerce kilometre ötedeki bir felakete üzülüyoruz? Hiç tanımadığımız insanların derdiyle dertleniyoruz. Bu evrensel ilginin, bu fıtri alakanın kaynağı ne?
İşte tam bu noktada insanın fabrika ayarları devreye giriyor. Hatta bu fikri daha iyi anlamak için İslam düşünce tarihinin en önemli figürlerinden birine İmam Gazali'ye kulak verelim. Gazali'ye göre akıl sadece matematik problemi çözen bir hesap makinesi değildir.
Evet.
Aynı zamanda evrenin o büyük hakikatlerine bağlanmamızı sağlayan bir tür manevi antendir. Üstad Hazretleri de bu metinde aslında aynı damardan gidiyor. İnsan hanesiyle ilgilendiği gibi bütün bir dünyayla da alakalıdır. Çünkü o, bu kainatın sadece bir sakini değil, aynı zamanda bir şahidi ve bir nevi emanetçisidir. Bu alaka bir vazife hissinden doğar.
Yani bu bir seçim değil, doğamıza kodlanmış bir sorumluluk. Bilincimiz adeta evrensel bir ağa bağlı, bir hayvanınki ise sadece kendi yerel ağına. Bu çok güçlü bir ayrım. Sadece dünyayla da değil, nev-i beşer ile de ciddi ve fıtri münasebetdardır diyor. Yani tüm insanlık ailesiyle. Bu da kan bağının çok ötesinde bir bağ.
Elbette. Bu doğanın en derinlerdeki sestir. Bütün insanlık ailesinin bir ferdi olduğumuzu hissetmemizdir. Bu his bize hem muazzam bir şeref, yani tüm insanlığın bir parçası olma onurunu, hem de ağır bir sorumluluk, yani onların acısını ve sevincini paylaşma yükünü verir.
Bu geniş alaka dairesi, insanın potansiyelinin ne kadar büyük olduğunu gösteren ilk işarettir.
İnsanın ilgi alanının bütün kainatı kapsadığını anladık. Ama bu devasa ilgi beraberinde devasa bir arzu getiriyor olmalı. Pasajın bir sonraki cümlesi tam da bu noktaya, yani insanın o dinmeyen sonsuzluk arzusuna dokunuyor. Ve dünyada muvakkat bekasını arzuladığı gibi bir dar-ı ebedide bekasını aşk derecesinde arzuluyor. Buradaki aşk derecesi ifadesi benim için kilit nokta burası. Bu basit bir keşke sonsuza kadar yaşasam dileğinden çok daha fazlası gibi.
Çoğu okur burayı hızla geçer. Aşk kelimesi burada romantik bir anlamda değil, daha çok Mevlana'nın kullandığı anlamda. Yani varlığın kaynağına duyduğu o karşı konulmaz çekim gücü. Bir pervanenin kendini düşünmeden ateşe atması gibi. Üstada göre insanın fabrika ayarlarına sonsuzluk kodu işlenmiş. Bu yüzden dünyadaki her geçici şey ruhumuzda bir sistem hatası uyarısı veriyor. Bu arzu, geçiciliğe karşı varoluşsal bir başkaldırıdır.
Yani bu sonsuzluk arzusu aslında bir nevi arıza sinyali mi? Bize sen buraya ait değilsin, senin işletim sistemin bu fani dünyaya göre tasarlanmadı diyen bir iç ses mi bu?
Mükemmel bir benzetme, tam olarak bu. Maneviyatın iç dünyaları üzerine en derin analizleri yapan İbn Arabi gibi büyük düşünürler, her şeyin aslına, kaynağına dönmek istediğini söyler. Hani bir nehrin okyanusa kavuşmak için durmaksızın akması gibi, içine ebediyet tohumu ekilmiş insan ruhu da sonsuzluğa doğru akmak ister. Risale-i Nur'da sıkça vurgulandığı gibi bu beka aşkı denilen sermaye. Eğer karşılığı olan ebedi bir alem olmasaydı, insana verilmiş en büyük işkence olurdu. Bu sadece mantıksal bir çıkarım değil, ruhun bir çığlığıdır.
Ve geldik o mide metaforuna. Ben bunu ilk okuduğumda gerçekten durup düşünmek zorunda kaldım. Biz açlığı hep fiziksel bir şey olarak kodlamışız. Ama burada akıl, kalp ve ruh için adeta bir beslenme uzmanı gibi konuşuyor Üstad Hazretleri. Diyor ki, midesinin gıda ihtiyacını temin etmeye çalıştığı gibi, dünya kadar geniş, belki ebede kadar uzanan sofraları ve gıdaları akıl ve kalp ve ruh ve insaniyet mideleri için tedarik etmeye fıtraten mecburdur, çabalıyor. Bu benim için konuya yepyeni bir pencere açtı.
Çünkü burası metnin zirve noktasıdır. İnsanın sadece et ve kemikten bir varlık olmadığını, her bir manevi duyusunun, yani latifesinin de tıpkı bir mide gibi gıdaya muhtaç olduğunu söylüyor.
Gelin bu mideleri tek tek açalım. Önce akıl midesi. Aklın gıdası nedir? Hikmettir, marifettir. Yani nereden geliyorum, nereye gidiyorum, bu dünyadaki vazifem nedir gibi temel varoluşsal soruların cevabıdır. Bu cevaplar olmadan akıl aç kalır.
Bu açlığı günümüzde o kadar net görüyoruz ki, akıl bu temel gıdayı bulamayınca kendini abur cuburla doldurmaya çalışıyor. Saatlerce sosyal medyada anlamsız içeriklere bakmak, sonu gelmeyen dedikodularla zihni meşgul etmek gibi. Bu tıpkı bütün gün sadece boş kalorili şeyler yemiş bir mide gibi. Tok hissediyorsun ama aslında beslenmemişsin ve içten içe kıvranıyorsun.
Aynen öyle. Sonra kalp midesi var. Kalbin gıdası ise muhabbettir, huzurdur, tatmin olmaktır. Fani, geçici sevgilere, makamlara, mallara bağlanarak doymaya çalışan kalp sürekli hayal kırıklıkları yaşar. Çünkü bağlandığı her şey ya onu terk eder ya da o onları terk etmek zorunda kalır. Bu yüzden kalp açlığını daha da arttırır. Onun tam doyumu ancak ve ancak sonsuz bir güzelliğe, sonsuz bir mükemmelliğe yönelmekle mümkün.
Ve sırada ruh midesi var. Bu belki de en zor anlaşılanı. Ruhun gıdası akıl yürütmek veya hissetmekten daha farklı bir şey sanırım.
Kesinlikle ruhun gıdası üstadın ifadesiyle ulvi lezzetlerdir. Yani ibadet, tefekkür, zikir gibi eylemlerle hissedilen manevi hazlardır. Maddi zevkler ruhu doyurmaz, aksine yorar. Ruh, kendi geldiği aleme ait manevi esintilerle nefes alır. Şöyle düşünebiliriz belki, bir dalgıcın suyun altında nefes alabilmesi için nasıl oksijen tüpüne ihtiyacı varsa, ruhun da bu dünya maddiyatı içinde boğulmaması için manevi gıdalara ihtiyacı vardır.
Ve son olarak hepsini kapsayan o ifade, insaniyet midesi. Bu ne anlama geliyor? Diğerlerinden farkı ne?
Bu en geniş olanıdır. İnsanın bütün bu duyularının toplamından oluşan insaniyet hakikatinin gıdasıdır. Mesela muhteşem bir gün batımını izlerken, etkileyici bir sanat eseriyle karşılaştığınızda veya bir bebeğin gülümsemesini gördüğünüzde içinizde hissettiğiniz o tarifi zor, hani o büyük ve anlamlı duygu var ya, işte o an insaniyet midenizin bir anlığına doymasıdır. O an küçük dertlerinizi unutup evrenle bir bütün olduğunuzu hissedersiniz. İşte o ebede uzanan sofra budur. Bütün varlıkların o büyük senfonisini ruhunda hissetmektir.
Peki, metnin sonundaki o ifade çok dikkat çekici. Bu gıdaları tedarik etmeye fıtraten mecburdur, çabalıyor diyor. Bu bir seçenek değil, bir zorunluluk mu?
Bu ifade kulağa biraz kaderci gelmiyor mu? Yani modern insan tüm bu manevi mideleri görmezden gelip sadece maddi hedeflere odaklanarak mutlu olamaz mı? Çevremizde bunun sayısız örneği var gibi duruyor.
İşte bu, modern insanın en büyük yanılgısı. Üstad Hazretleri mecburdur diyerek fıtri bir yasayı dile getiriyor. Tıpkı bedenin açlığa dayanamaması gibi ruh ve kalp de kendi açlıklarına dayanamaz. Bu açlığı görmezden gelebilirsin, bastırabilirsin ama o açlık yok olmaz, sadece şekil değiştirir, metastaz yapar. Modern çağın en büyük hastalıkları olan anlamsızlık, kronik anksiyete ve depresyon bataklığına dönüşür.
Yani aslında o çabalama hiç bitmiyor. İnsan, farkında olsa da olmasa da bütün hayatı boyunca bu sofralardan rızıklanmaya çabalıyor. Belki yanlış kapılarda arıyor, sahte gıdalarla avunmaya çalışıyor ama o fıtri açlık, o asla dinmiyor.
Tam olarak bu. O çabalama, insanın varoluş mücadelesinin ta kendisidir. En başarılı iş insanından en mütevazı zanaatkara kadar herkes aslında bu manevi midelerini doyurma peşindedir. Biri bunu huzur bulmak diye adlandırır, diğeri anlam arayışı, bir başkası içsel boşluğu doldurmak der. İsimler farklı olsa da açlık aynı açlıktır. Bu metin bize diyor ki, bu açlık bir kusur değil, senin en temel özelliğindir.
O halde Üstad Hazretlerinin bu kısacık pasajı insana adeta bir ayna tutuyor ve o aynada bize şöyle sesleniyor: senin derdin, senin alakan, senin arzun ve senin açlığın sandığından çok daha büyük. Kendini küçük, fani ve basit hedeflerle sınırlama. Senin ufkunda bütün kainat, bütün insanlık ve sonsuzluk var. Bu potansiyeline uyumludur hayat yaşa.
Aynen öyle. Bu metin insanı kendi muazzam hakikatiyle yüzleşmeye davet ediyor. Bize en derin arzularımızın ve en dinmez açlıklarımızın aslında bizi en yüksek hakikatlere götüren birer rehber, birer pusula olduğunu fısıldıyor. O sofraların varlığını bilmek ve o sofralara davetli olduğunu anlamak, insanın bu dünyadaki en büyük tesellisi ve en kuvvetli motivasyonudur.
Pasaj, insanın bu manevi açlıklarını doyurmak için sürekli çabaladığını söylüyor. Bu da aklıma şu soruyu getiriyor. Günlük hayatın o bitmek bilmeyen koşturmacası içinde attığımız her adım, yaptığımız her tercih, peşinden koştuğumuz her hedef, aslında bu derin ve fıtri açlıkları doyurma çabasının bir yansıması olabilir mi? Belki de en sıradan gördüğümüz eylemlerimizin ardında bile farkında olmadığımız, ebede uzanan o sofraya duyduğumuz özlem gizlidir.